İlk gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Bugün sizlerle her gün sadece 5 dakika Minecraft oynayacağım ama eski seriden farkı bu sefer bölümleri teker teker değil de toplu bir şekilde yayınlayacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Durun önce bir süremizi başlatalım. Şu an telefona bakıyorum. Süremi başlattım arkadaşlar. Biraz çölümsü tarzı misal bir yerde başlamışız. Burada bir kaktüs var arkadaşlar. Hemen kaktüsü alıyoruz. Buradan, oha, bunların hepsinden çıkıyor mu lan? Uf, 1.18 gelişmiş arkadaşlar ya. Çünkü görüyorsunuz hepsinden çıkıyor diyecektim, hepsinden çıkmıyormuş. Şu ne lan? Şurada değişik bir şey var arkadaşlar. Oha. Lan havada duruyor sandım. Aha, tavşan tavşan. Bir dakika arkadaşlar. Bu tavşanı avlamamız lazım. Çünkü bu tavşanı avlarsam çok güzel şeyler gelecek başıma demektir bu. Tavşana vuramıyorum arkadaşlar. Tavşan biraz hızlı çıktı. Aha aha. Ya neyse arkadaşlar, vicdan azabı çekiyorum sonra. İki tane şeyimiz oldu. Aha. Bura ileride köy var arkadaşlar. Bir de şurada demir golem var. Hemen gidelim şunların yanına bakalım ne yapacaklar bize. Şuradan hemen şunları toplamaya devam edelim. Ya arkadaşlar buraya da kocaman çıkış yapmışlar ya. Yoruldum vallahi billahi yoruldum yani arkadaşlar buradan çıkana kadar. Bakalım ne var bu köyde. Aha, kara kedi var. Kara kedi cadılarda olmuyor muydu? Şuna bir kere basalım. Niye basılmıyor lan? Ha, bastık arkadaşlar. Hemen gidelim abi köy. Oha, kaktüs en önemlisi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bütün kaktüsleri alacağız. Ve şu yatağı da alalım, illaki ileride bir yerde işimize yarar. Çünkü biliyorsunuz ki en ment bir şeyler yapabiliyoruz bunlarla. Yatak matak da patlatabiliyoruz yaratığı. Burada var mı? Burada bir şey yok hacı. Burada şu kaktüsü alalım bir tek. O işimize yarar. Bu aha meşale. Meşale severiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki meşaleye ben bayılırım. Aha burada ne var? Hop kardeşim sen ver şunlara. Bak azıcık da ben kullanayım, geri vereceğim. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz 5 dakika 1 dakika 45 saniye olmuş. 5 dakika olduğunda bana haber verin, ben unutabilirim çünkü. Hemen bunları da yeter mi lan bu kadar acaba? Yetmez arkadaşlar bence. Biraz daha alalım. Kaç? Aha 12 uğurlu sayım arkadaşlar. Aa, 13 oldu. Artık 64 uğurlu sayım, 64'e kadar alacağız. Neyse şaka ettim arkadaşlar. Hemen de inanmayın siz her şeye. Buna da bir kere neyse şimdi abisi var, vurmayalım arkadaşlar. Bakalım bu köyde başka lootlamadığımız bir şey kaldı mı ya? Şu ilerlerde bak biraz daha saman balyası var arkadaşlar. Şunu da alalım hemen. Oo, bunu hemen alınıyormuş arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şurada değişik mağaramsı bir yer var. 1.18'in işte yenilikleri arkadaşlar. Aha şurada biraz daha nasıl ev lan?
Bir sürü saman balyamız oldu arkadaşlar. Hepsini aldık. Bu ne? Oha! Arkadaşlar demirci köylü var. Sadece demir kazma çıktı arkadaşlar. Böyle demirci köylünün Allah belasını ne hissediyoruz arkadaşlar. 3 tane de demir balta veriyormuş. 3 tane demir baltayı ben nereden bulayım? Şurada bir tane daha taşımsı bir şey vardı sanki. Yokmuş. Sen ne istiyorsun kank? Oho kank sen çok şey istiyorsun ya. Bize böyle ekmeğe para verecek adam yok mu? Ekmeğe para verecek adam varsa gideriz. Onunla da bir şeyler yaparız yani. Ekmeğe para verecek adam çabuk ver. Aha lan yok, sen de bir zümrüte altı ekmek veriyormuşsun. Tam tersi olmuyordu herhalde arkadaşlar. O yüzden bakalım buradan biraz daha rushlayalım. Koşuyoruz hemen. Lan 3 dakika olmuş. Arkadaşlar acilen benim bir Nether portal. Oo, oha. Lan şunu Nether portal sandım. Harbiden yanında Nether portal varmış arkadaşlar. Nether portala bir gidelim bakalım neler var orada. Hemen Nether portalı uçuyoruz arkadaşlar. Ne? Şaka olması lazım hacı bunun. Arkadaşlar bu şaka değilse bana bir şeyler yapın yani. Ha, ben bu arada niye hiçbir şey yapmamışım? Hemen şu kazmamızı bir elimize alalım. Bir taş maş bir şeyler kazalım yani. Çünkü biliyorsunuz taş kazmak oyunda çok önemli. Ama sanırım ilk 5 dakikada yani ilk günde her yeri lootlayamayacağız. Çünkü zaten süre dolmak üzere. Hemen koşturuyoruz arkadaşlar. Belki size ilk bölümde ne olduğunu gösterebilirim içeride. Hemen gidiyoruz. İlk bölüm için içeride ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Koştum. Biraz hızlı konuşuyorum farkındayım ama birazcık da stres var arkadaşlar. O yüzden hemen ananı satayım.
Yani hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Oh be, öldüm sandım, çok korktum arkadaşlar. Valla speedruncı şansı işte bir şey şansı falan filan kurtardı beni. Yoksa ölecektim yani. Hemen bir şunu ver. Hemen bir canımız da olsun, atlayalım aşağı. Çünkü yatak daha az can azaltıyor değil mi? Bakın bak şimdi. Bununla şu an atlasam ne olur buraya bence. Aha MLG mi? Şimdi size bir MLG show gelecek arkadaşlar. Lan şunu geri ver. Lan düştü lan. Neyse arkadaşlar yapacak şu MLG show'umuzu görün şimdi. Hop. Yapamadık arkadaşlar MLG show. Ama belki bu sandıklarda güzel bir şey. Demir az zırhı, kum mum belki bir işimize yararlar diye alıyoruz arkadaşlar. İp özellikle. Bakalım buralarda bir şeyler. Oha tüy düşüşü hiçbir işime yaramaz. Aha zümrüt zümrüt zümrüt. Hemen gidip demir kazma alabiliriz arkadaşlar. Ey demir balta. Bu da demek oluyor ki bu TNT'ler bir işimize yarar mı? Herkes her speedruncı alıyor, o yüzden ben de alacağım arkadaşlar bunları. Bakalım daha başka neler yapabileceğiz de. Lan süre bitmiş arkadaşlar. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Oyundan çıktığımı görün arkadaşlar.
İkinci gün.
Arkadaşlar şimdi ikinci gündeyiz.
Bugün biraz daha yorgunum, burada kalmışım arkadaşlar. Bir dakika, bir yemek yedikten sonra süreyi başlatayım ben bir. Bu sayılmaz. Lan şunu verin de kaldığımız yerde devam edek ya. Şunu bir alalım arkadaşlar evimize. Sonra başlatıyorum hemen süreyi. Süre başladı arkadaşlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde devam etmemiz lazım ama nasıl devam edeceğiz? Bunlar ya bu bende niye var yani? Şunları bir hemen şuraya çekip koyalım arkadaşlar. Bunları hızlıca buradan çıkmam lazım. Çünkü biliyorsunuz ki orada bir şeyler falan daha vardı galiba. Kaktüs ordusu mu ne? Bir şeyleri vardı arkadaşlar. Kaktüs ordusu nereden çıktı lan? Yani end portal tarzı misal bir şey vardı. Ona hemen gitmemiz lazım. Ya da bakalım arkadaşlar şu an. Oha, 3 zümrüt. 3 zümrüt'e önce bir balta mı şey mi arkadaşlar, şu an karar vermem gerekiyor. Köy neredeydi lan? Köyü kaybettik arkadaşlar. Köy burada mıydı? Köy inşallah buradadır diyoruz arkadaşlar. Çünkü ilk başta bir köy daha yakın diye hatırlıyorum. Köye gideceğin. Oradan köyden hemen bir demir baltamızı çekip, aslında ben kılıç kullanırım ama neyse arkadaşlar. Demir baltamızı çekip işimizi göreceğiz arkadaşlar. Tabii şu şeyi de bir öldürmemiz lazım, şu dangala. Niye diye soracaksınız. Çünkü dangalak arkadaşlar. Hop gelme kardeşim. Bir saniye bir saniye. Hop hop hop. Hadi adamsan gel. Hadi bakayım. Demir kazmaylayız ama yapacak bir şey yok. Demir balta mı daha çok vuruyor? Ay, tahta balta mı daha çok vuruyor yoksa demir kazma mı? Bence eşit falan olmaları lazım. Hatta demir kazma adamın kafaya bir koydu mu öldürmesi lazım aslında arkadaşlar. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Ama bir saniye hemen şunu öldürmemiz lazım. Kaç kez daha vuracağım lan bunu öldürmek için? Bir de 1,5 dakika olmuş neredeyse zaten. Öl lan artık. Daha ikinci günden hiçbir şey yapamadık neredeyse arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Yani aslında yapacak bir sürü şey var. Zaten konuşacak bir şey de bulamıyorum. Lan tahtamız yok arkadaşlar. Ben de diyorum neden hiçbir şey yapamıyorum. Etrafta tahtam var kardeşim, bir şey yapalım. Lan bir çalışma masası yapacak kadar bile tahtam yok. Dandik dandik seedlerde oyun oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Belki şu Nether portaldan mortaldan diyeceğim, oradan niye tahta çıksın arkadaşlar. Nether'dan falan belki bir tahta çıkar. Oralara birazcık tabii keşke bu yerleri falan uça uça geçebilsek ya arkadaşlar. Daha güzel olabilirdi. Neden diye soracaksınız. Çünkü yani 5 dakikam boşa gidiyor arkadaşlar. Şu an zaten konuşmak için konuşuyorum. Sürekli bir şeyler konuşunca da insanın konuşacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Neyse biraz sakinleşme vakti gelmiş. Birazcık calm down arkadaşlar. İngilizcesi sakinleşmek. Bunu da size niye söyledim bilmiyorum. Şu tohumları bir atalım yavaştan. Yoldan gide gide. Neredeydi lan? Lan portalı kaybettim. Portalı bakacağım diye portal... Oo abi aslında buradan bir maden akardı arkadaşlar. Neyse. Portal neredeydi? Şuradan bakınca bu solda molda bir yerlerde kalıyordu herhalde. Lan 5 dakikam var. Onda da portalı kaybedemem yani. Bakalım. Aha şu ileride falan burada bir yerde mi? Bu mu lan? Yok değil. Şu ileride bir yerde olması lazım diye benim aklımda kalmış. Ama bakacağız hemen. Nerede arkadaşlar portal ya? Lan açlıktan öleceğim şimdi.
O bitiyor, bir açlık başlıyor arkadaşlar yani. Aha portal yok. Oo yalnız burası harbici iyi yermiş lan. Ya portalı gösterin lan bana. Portalı kaybettim aga. Aga portalı kaybettiyseniz bakın siz de şunu yapabilirsiniz arkadaşlar, portalı kaybettiyseniz. Böyle iyice tepelere kadar çıkın. Bakın belki bir şeyler bulursunuz yani. Hemen ben çıkıyorum tepeye. Nerede lan bu portal? Aga portal yok aga. Lan portal nerede? Lan 5 dakika boşa gidiyor arkadaşlar. Daha da yukarı çıkayım bari. Biraz daha çıkarsam zaten. Lan süre bitecek. Portal bulamadım arkadaşlar hala. Portal. Portal nerede arkadaşlar portal? Portal arıyoruz arkadaşlar. Şurası olması zaten imkansız. Arkadaşlar bir tık geri dönmek zorundayım. Size buraları izletiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci gün bir tık boşa gidiyor gibi oluyor. Ama size şunu söyleyebilirim ki mesela bugün stres çarkı aldım arkadaşlar. 7,5 liraydı. Bizim burada bir yer var. İşte bir tane kırtasiye arkadaşlar, ismini vermeyeyim şimdi reklam olmasın. Arkamdan benimle beraber bir şey yürüyordu lan, duydunuz mu arkadaşlar? Yalnız oba harbi bayağı karanlık oluyor. Bayağı karanlık olunca ne yapılır ben bilmem arkadaşlar. Konuşamadım da zaten. Bakın şurada bir mağara var aslında, girsek güzel olabilir lan. Niye ben bu kadar seri oynamaya çalışıyorum ki aslında? Bunun da bir mantığı yok yani. Aha aşağısı. Aha aşağısı mı lan yoksa? Aşağıda bir şeyler var arkadaşlar, görüyor musunuz? Ha yok, aşağı suymuş. Belki budur diye düşünmüştüm, değilmiş. Bakıyoruz arkadaşlar aşağı. Bakıyorum hiçbir şey yok arkadaşlar aşağıda. Bir tık leşkan. Lan süre bitecek arkadaşlar. Üzgünüm vallahi bu bölüm bir şey yapamadık ama bir dahaki bölümde inşallah çok güzel şeyler yapacak arkadaşlar. Bu arada inşallah dedim, ateistler için üzgünüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi bak burası şeyse şurada bir yerde olması lazım değil miydi? Piramit de buradaydı. Neyse arkadaşlar, şu Creeper'a elveda deyip sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Çıktığımda görün. Hadi bay bay arkadaşlar.
Üçüncü gün.
Arkadaşlar sıkıldım ya. Ben de sıkılınca dedim ki birazcık Minecraft'a gireyim. Zaten 5 dakika oynayıp çıkarım dedim. Neyse hemen vakti başlatalım arkadaşlar. Hemen vakti başlattık. Bu bölümde ne yapacaktık ona bir bakalım yani. En son ben ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? <coughs> Bir yerleri falan arıyordum arkadaşlar sanki de. Orayı ben nereden bulacağım şimdi? Bu en tepeye çıksam belki bulabilirim. Gerçi şurada Creeper vardı. Üstüme patlamasın da en başta bir şey istemem arkadaşlar. Bunlar da herhalde evde parti veriyor. Şu ışığa bak. Buradan nereden bulayım ki hacı ben onu yani? Gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bak geliyor. Lan geliyor lan. Arkadaşlar şuna bir şey yapın lan. Geliyor.
Aa, ben şey yapacaktım. Evet. Köylüden demir balta alacaktım. Unuttum onu arkadaşlar. Madem bu bölüm köylüden demir balta alma şov olsun sizle beraber. Lan abi yapmayın ya. Her şey bir taraftan olmuyor böyle. Herkes bir taraftan saldırırsa biz ne yapacağız arkadaşlar? Hiç böyle düşünmüyorsun. Çok fazla arkadaşlar diyorum ama arkadaşlarımız çok zevkli arkadaşlar. Yani bakalım burada var mı? Burada yok. Burada yatak kalmamış direkt. Burada mısınız lan hepiniz? Oo hoba, selamünaleyküm. Hop sen bana bir şunu versene acı ya. Vallahi çok teşekkür ederim açıkçası. Vallahi gerçekten çok ihtiyacım vardı. Biz aa lan bende yatak var. Niye uyumuyorum Johnny? Arkadaşlar size Johnny dedim. Çok özür dilerim. Aha hemen tüm arkadaşlardan özür diliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlaştık. Bu tatlı rüyaları kazanmışık. Hemen bu yatağı alayım ya, alayım ya. Alayım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyordum? Baltamı da aldım aslında. Çok fena kasılmış gibi oldum şu an. O yüzden gideyim de bir şurayı acilen bulmam lazım. Lan bulsam belki bir şeyler yapacağım da. Bulamadık işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu aha gördüm onu. Buradan dümdüz yardırmam lazım misali gibi gördüm. Hemen gidelim arkadaşlar uça uça. Bakalım yemeğimiz kaldı mı? Yemeğimiz de kalmamış. Tahtamız zaten sıfır. Çölde doğduk. Çölde doğmamız bir tık bizi yavaşlattı oyun boyunca ama çok güzel şeyler de çıktı. Bugün hafta içi arkadaşlar, yani okul çok sıkıyor beni aslında ama yapacak bir şey yok. Lan düştüm arkadaşlar. Siz de okul sıkıyorsa şu an yorumlara beni de okul sıkıyor yazıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizin yorumlarınızı okuyorum zaten. Yorumlara bir şey yazın da derslemezse. Ananı sat. Oha. Ama hep sağımdan solumdan bir şey yürüyor gibi hissediyorum. Tavşanmış zaten. Buradan falan çıkacak mı? Size çıkacak mı arkadaşlar? Şu an bak yorumlara tahmin yaz kardeşim. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Diyeceğim de oha burası nereye ya? Bu ne oğlum? Daha kötü bir şey öğrenmedin mi? Diye bu sonu mu başı mı anlamıyorum ki ondan. Şuraya bir kürek yapayım diyeceğim. Kürek yapacak şeyim de yok zaten. Tahtam da yok. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Aha ben buldum arkadaşlar taktiği. Şimdi siz böyle beni sanıyorsunuz ki tahtası yok, bu çocuk hiçbir şey yapamaz falan filan gibi düşünüyorsunuz. Ama ben size yapacağım şeyi söyleyeyim. Gideceğim yani tahta bulacağım. Çünkü tahtasız gerçekten de bir şey yapamam. Belki şurada burada ağaç. Ulan hiç mi bir yerde? Bu ne? Ah be, onda başka bir herhalde portal vardır diye düşündüm. Yokmuş. Aha çakıl çakıl çakıl. Çakılı bulduk arkadaşlar. Dakika 3 olmuş yine. Hala bir şeyler yapamadık. Ama gördüğünüz gibi shader çok güzel arkadaşlar. Yani sırf manzarası için bile bu videoyu bir like çakılır yani.
Burada bir sürü ahtapotlar var. Bakalım ne yapacağız daha. Şurada her gördüğüm şeyi Ruined Portal sanıyorum arkadaşlar. İngilizcemi de görmüş oldunuz. İngilizce şov yaptım size. Her bölüm olduğu gibi.
Of erkek
Yoruldum arkadaşlar konuşa konuşa. Bakıyoruz burada da. Lan. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Lan bir tane tahta verin lan bari. Arkadaşlar hiçbir yerden tahta çıkmıyor. Size boş boş bölüm izletmiş oluyorum ama yapacak bir şey yok. Ya da belki buraları ileri de sararım, bilmiyorum yani. Ama tahtayı bir tık bulmak lazımdır ya. Ay. Sesime bir şey oldu arkadaşlar. Bize bir tahta lazım. Sesim de bana aynı şeyi söyledi galiba. Oha lan daha ne kadar gideceğim? Tahta çıkmadı hala bu kadar yol gelmeme rağmen. Nereden bulacağım oğlum ben bu tahtayı madem siz bana vermeyecekseniz? İlla bu speedrun'ı kapatıp gidelim mi yani burada? Lan bir de acıktım da biliyorsunuz mu yani? Aa, artık koşamıyorum da. Aa, şurada ağaç var ama. Koşamıyorum ama ağacı bulabiliyorum arkadaşlar. Lan yüzme de gitmiş. Yüzme yeteneği de gitti arkadaşlar. Aşırı yorulduk. Ama hala elimizde bir saman balyası var. Ve o ağaca ulaşabilirsem her şey güzel olacak arkadaşlar. O ağaca hemen ulaşmaya çalışıyorum bugün sizlerin huzurunda. Aha gittik arkadaşlar sayılır. Ay kendi yoluma taş koydum. Neyse şu ağaca kadar geldik. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü dakika 5 oldu yine gördüğünüz gibi. Dakika birazcık sıkıntılı oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Hadi çıktığımda görün de. Sonra sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.